Beşiktaş mücadelesinin canlı yayınında sizlerle birlikte olacağız. İnşallah bizim için de güzel bir akşam olur. Seyircisiz, sessiz bir maç. Tabii pandemi nedeniyle Avrupa Kupalarında maçlar seyircisiz oynanıyor ama tek maç. Yani bu akşam ceza sahasında uzaklaştıralım o topu kaleci Ersin. Kaleye bir vuruş. Üstten dışarı gidiyor. Da Zolis ağları havalandırıyor. Genç oyuncu 18 yaşındaki Zolis'in golü. Bir kez daha ekranda işte bu pozisyona bir kez daha yakalandık maalesef ve bomboş kaldı Zolis.
En iyi oyuncuları Giannoulis.
Barış'a çok iyi bir müdahale. Zamanında hakem faul dedi. Topa N'Koudou topa müdahale ettim diyor. Rakibine yaklaştırmamız lazım. Şimdi oradaki müdahale yine çaldı düdüğünü ve kart da gelecek. Sarı kart çıkıyor Mihalidis. Tehlikeli bir nokta ve serbest vuruş. Haydi bakalım.
Bu çocuk da
Direkt kaleye, üstten dışarıya. Lens'i kullanamadı. Akpom, İngiliz oyuncu ceza sahasında ortaya çeviriyor. Tehlike, aman aman diyeceğim. Yani hakikaten iki kez geldiler. İkisinde de Zolis'le golü buluyorlar. Ya bu kadar kolay olmamalı. Aynı noktadan yani benzer iki yine ceza sahasında çok kolay geliyorlar. Çok çok kolay, çok kolay. Bu kadar kolay olmamalı. Pelkas. Pelkas bu kez Zolis pası verdi. İki golün ardından bir de asist yazdırdı hanesine. Üç kez N'Koudou ceza sahasında. Larin ortada. Ortaya doğru çevirdi mi? Kaleye mi vurdu? Ne yaptı N'Koudou? Out. Lens'in ortası içeriye, gol pozisyonu ve gol! Gol, top ağlara gidiyor Larin. Larin'le Beşiktaş farkı ikiye indirdi. Çok güzel bir orta Lens'ten. Larin ayak koyuyor ve Beşiktaş'ın golü geliyor. İşte Wellington kontrol ediyor. Wellington nasıl bu kadar çok kolay bir vücut çalımıyla dönmek isterken Wellington orada ayağını soktu.
Akpom Ersin, bravo. Bravo Ersin. Bravo. Bu da maçın kırılma anı olsun. Bu da maçın kırılma anı olsun. Maçta şu ana dek gerçekten çok kritik pozisyonlar, anlar yaşıyoruz. Daha neler yaşayacağız? Ceza sahası Boyd. Boyd kaleye dışarıya. Boyd. Çok elverişli bir pozisyon. Tyler Boyd ikinci gole çok yaklaştığımız bir an. 42. dakika. Ama bunları yakalayacağız. Şu dakikaya kadar. Ceza sahası ikinci gol şansı, vuruş kaleci Zivkovic. Lens'in vuruşunda gole izin vermedi. İkinci gole çok yaklaştık. Yine Oğuzhan çok güzel bir pas attı Oğuzhan. Lens dön vur artık. Şimdi vuruş Oğuzhan'dan savunma. Korner. Korner. Ceza sahasında tehlike var. Bravo Ersin. İkinci pozisyon dışarıya. Mensah. Gerçekten hani en kritik öyle yani şurada N'Sakala'nın şu şekilde geriye dönüşü. Oğuzhan vuruş barajdan döndü. Sert vuruş dışarıya. Uzak
Yine basit bir top kaybı oldu. Akpom içeride. Vida, Ersin.
artık. Çok bekledi. Atiba çok iyi götürüyor maçı. Nazar değmesin. N'Koudou, N'Koudou, N'Koudou çekti. N'Koudou top ağlarda. N'Koudou ama bayrak da üzüyor Akpom. Yani takım tamamen rakip yarı alandayken
Havalanan top. Ceza sahası. Larin, Larin.
kaleci çıktı Zivkovic. Topa sahip oldu. Oğuzhan, Oğuzhan içeriye Larin, Larin kaleci. İkinci pozisyon devam edemedi. Offside bayrağı da kalkıyor. İkinci yarıda bir de bu offside'larla yakalanacağız. Çoğalma zamanı, orta içeriye sekti, kalecinin üstüne gitti. Kalecinin üstüne gitti. Umut. Haydi Umut. İçeriye Umut ortada çevirdi Varela. Wellington. Vida yükseldi. Kaleci Zivkovic. Ekrana gelse. Güzel pas Atiba. Atiba topukla içeri Larin. Kaleci. Ve son anda savunma dokundu. Korner. Yoktur. Sekti. Maalesef şu dakikaya kadar sonuç yok. Son bir şans. Kafa vuruşu kaleci Zivkovic'te kalıyor. Evet, Beşiktaş.